Tabii ki de.
Alo.
Ya bunlar kim ya? Bunlar kes. Ben uğraşıyorum.
Kankam hoş geldik de hoş bulduk da sen TikToker mısın?
Let's fight together.
Bir number.
Let's fight together.
Bir,
Şimdi uçakta kuyut atarsak eksi yeriz gibi abim, başta söylüyorum.
bir number. TikToker mısın kanka?
Alo.
Bir numara bir numara bizim oynayışı beğenmedi herhalde.
Sesim geliyor mu?
TikToker'ı ya.
Bilmiyorum ya. Dediğini güzel.
Akşam Birinin arka freni acayip gıcırdı ya.
Help!
İbo abi Tuğba mikrofon açtı, haberin olsun. Aslan abi adam bak burada. Sana doğru geliyor helal. Adam atladı da nereye atladı?
Benim atladı da.
Bir baygın.
İki baygın.
Baygın finish. Biri dışarıda motorla geziyor.
O kuleye kaçacak da.
Burada. Sen mi çektin onu? Ya.
Belki ben aldım.
Yok baymamış. Ben de şuradakini aldım. Önüne bile sıkacağım lan.
Ben öleceğim ha. Red Zone ikidir yanıma aç.
Önüne bile sıkacağım diyor. Abla. Sesim geliyor mu?
Gele gele.
Ya ne konuşuyorsun sen?
Bir numarayı diyorum ya.
Telefonu şarjı zaten. Ayağımın üzerine bastı. Abi adam var orada Abdurrahman abi.
Benim gittiğim yerde mi?
Abi benim canım yok ya.
İbo abi sen niye konuşmuyorsun?
Bende var mı?
Abicim şu an oyuna odaklandım. Direkt oyuna şey
Ha, rütbeli değil mi?
Aynen.
Araba geldi Abdurrahman abi.
Abdurrahman abi araba geldi, vurun abi.
Yelek var bak üç. Lazımsa İbo abi.
Değil ya.
I got supplies.
Abi sağında solunda kit mit yok mu şu kıza vereli? Cansızlıktan ölecek.
Tuğba abla.
Oyunum çok kasıyor.
Abicim onlar bizim sesimizi kapatmış. Duymaz sen rahat takıl gel.
Yüzde yüz. Borcu şey bu zaten benim konuştuğum kişi ya. Yayıncı benim konuştuğum kişi zaten.
Araba. Anam çok vurdum adama.
Şey diyecektin aslında İbo abi. Bir yengenin neyi var, iki yengenin sesi var diyecektin.
Çok vurdum o.
Adamı nasıl sokam, çok vurma nasıl Tabii yarabbim.
Nereye gitti lan bu?
Ama yine bu.
Abi beni
Aha.
Abi bizim Cyrox oyunu.
Ya bu budur be. Abdurrahman abi vurursun ya. Ben çok vurdum ona helal.
İbo abi bizimkiler baydılar ha. Bizim gruplarlarsa ben söverim. Bizim adamlardan baydılar.
Adam geliyor Abdurrahman abi.
Sıkıntı yok, yumruk atamazlar.
Sürücülerden baydılar oğlum.
Allah'ın cezası. Kaç oldu bayıldım ya.
Bayağı TikToker'sın ya, yayıncı kız.
Dört.
Can istiyorum. Abdurrahman abi kitim var mı? Hiç kitim yok.
Gel bakalım.
Borcu musun bot musun amına koyayım?
Heh. Sonra yüzüm gülecek. Yüzüme bir can gelecek. Bir kan gelecek.
Onun amını sikeyim.
Küfür etme geldim.
Ağzıma bomba geldi. Bu nereden geldiğini anlamadım.
Adam indi.
Kapı buldum.
Ayak sesi yok ya, bu vurdum attı sanırım. Seni alayım da drop'a gidelim. Gel arkada drop var, direkt drop'a gidelim gel.
Oğlum o yanıyor yanıyor o motor.
Bin bin.
O motor yanıyor.
Ya bir şey olmaz ya, drop'a kadar yatsın yeter.
Ya Mehmet.
Bak bakayım nasıl sigara yapıyor.
Awesome.
O bombayı atan adam bize ne yapar o motorda?
Bak bakayım nasıl sigara o.
Oh burası bayağı ana baba günü.
Ben sana marketi satın aldım senin için.
Watch out!
Açıklara keriz gibi. Kaya.
Bayağı bir. Oğlum hiç skopum yok.
Ya internet, kendi internetim de kasıyor.
Kaçtım bin bin. Bin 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 bin.
Oğlum hiç skopum yok.
Şöyle acı bir kafa açayım. Üçüm var benim, üç var.
Heh, heh.
Dört var hatta, dördü attım. Bana kırk beş milim lazım ya. Bir tane de benden yedi o. Bir baygın ağaç da biri daha.
Watch out! Help!
Ya
Yapacak bir şey yok, M G'ye kaldım ben.
Abdurrahman abi cover'dayım.
İki bere gitti M G.
Abdurrahman abi oynuyorum. Abdurrahman abiyle oynuyorum. Şimdi.
O yedi. Helalsin.
Ben bayıldım.
Buraya gidelim.
Ben oyunumu kapatıyor. Abi babamın selamı var sana.
Rahatta kal.
Ya nasıl ölmüyorum? Kaç tane kurşun yiyeceğim daha?
Rahattayız diyor.
Evet.
Evet.
Can varmış mı İbo abi?
Bir iki tane yedi de.
Ya tebrik
Awesome.
Ne?
Bir iki tane yedi geliyor.
Adamı düşün bak M G. Adam M G şarjörü üç dört tane M G şarjörü boşaltmış. Sen düşün.
Sıkıntı yok, hallettim geliyor. Da benim dört niye bu kadar sekti?
Ölmek bilmedi.
Kal, Amatem'de kal, oyunda kal, P U B G'de kal.
Oyunda kal. Adam öldürdük.
Yurtta kal, Çatıda kal, Futbolda kal, Galatasaray'da kal.
İsim bir şey gelmedi ya. Kiti gelmedi. Galatasaray, Galatasaray'ın maçında kal.
Maç, maç kaç kaç? Bakayım maç. Hop. Atamadı böyle.
Beş.
Hasta kal, rahatta kal. Baba saat yirmi iki sıfır sekiz.
Murat abinin sevdiği silah mı oynasam ya bu el?
I'm recalling a teammate.
Ben favorinizi oynayayım. Murat abinin favorisini oynuyorum.
Lan Abdurrahman abi.
Oyna oyna hadi.
Thanks. Thank you.
Şey.
Ben oynayamam ama bununla tam.
Ana. Benim kitim de yokmuş. Ben hayvan gibi.
Murat abi gibi güzel sprey atamam, onu söyleyeyim bak baştan.
Atamazsın zaten, biliyoruz Murat abi gibi.
Bunlar bugün çarptırıyor hala ya.
Hasta kal, rahatta kal, Amatem'de kal abi. Halledeceğim.
Azife'nin evinde kal. Her yerde kal.
Beş tavuk bir dövmede kal.
<laughs> Mehmet arabayı sal sal.
Benim telefonu da kıracağım bir gün.
Ya alan uzak, alan uzak.
Abicim araba sıkıntı.
İbo abi al bak bunu, bunu al, bunu al. Gel yanıma. Al bunu.
Bak oğlum.
Bende de vampir var, hadi yürü o zaman. Oldu mu? Önümden sıkıyorlar. Oo gördüm.
Girme.
Drop var, drop'un orada.
Fight'a girme.
Fight'a mı girmeyeyim?
Aynen. Uzak kal yani, uzaktan oynayalım.
Bunlar yerlerde adam var.
Bak önümde adam var.
Biliyorum. Kayayı alacağım.
Çaldım onu. Arkanda da var.
Marked a location.
Geldi.
Ya bekle. Oyunu, oyunu bana
Alan şarjörü çok hızlı bitiyormuş. Onu öğrendim.
Ben bayılıyorum Abdurrahman abi.
Alan geldi.
Helal.
Bak hala bir tane burada arkadaşına koşuyor.
Marked a location.
Abi beni de tutar mısın?
Ya yapma oğlum artık ya, yeter ya.
O kadar vurdum düşmüyor.
Kanka koysam
Allah billahi ya. Yüz kere mi sıkacağım ya? Bir tane öldürüyor. Allah belanı versin ya.
yetişebilir miyim? Yakınınızda mı adamlar?
Üçüncü seviye var ya. Daha yememişim ya. Hasar yok ya.
Sen geç. Aldım bunu ya.
Geliyorum.
Al al öldür al.
İki kişi attım bir de.
Yeter.
Kanka cover kal, gelmeye çalışacağım.
Sattım. Al. Üç numara, dört numara Allah belanızı versin. Bulunduğum sağın ta içine deyim sizin.
Geri zekalı adam.
Ben şeyini aldım.
Benim sesim geliyor mu sana? O ayrı oynamayı biliyorsan amına koyayım ölmeyeceksin. Geri zekalı seni.
Adam var tepede.
Mal herif.
İnşallah gebersin. İnşallah öldürürler.
Ya siktir git, aynen öldürürler, iyi izle.
Havada uçarken bir yapıştırsanız güzel olur.
Aynen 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 iyi izle kardeşim. Öldüğün adama iyi bak şimdi.
Siz hadi oğlum öldürün şunları da bir.
Hadi gel, öldüğün adama iyi bak. Gel.
Öldürürsen şimdi kimse yok.
Bu botlar mı öldürecek amına koyayım? Bu kodun botları mı öldürecek? Bu keriz gibi açıkta var amına koyayım.
Ya mal amına koyayım, ne bekliyorsun?
Sana da başlasın.
Bir de TikToker bilmem ne olacaksınız lan, geri zekalılar.
Allah geberirsiniz.
Ya he he gebereceğim bak şimdi, iyi izle. Öyle ses kapatıp konuşmaya benzemez.
Allah'ım salakları. Allah'ım salakları.
İnşallah.
Geri zekalı, sen kime salak dediğinin farkında mısın amına koyayım?
Maç başından beri TikToker diyor.
Kendine gel.
Allah ağzını TikToker'ım demedim maç başından beri ikisi de TikToker TikToker diye.
Git YouTube'a şimdi.
Yarabbim ya.
Git git bak.
G C'nin anlamını biliyor musun sen?
Git şimdi. Dur küfretme abicim, ben ona çok güzel bir cevap vereceğim.
Sus lan.
Bu kafaya bir yesene gülüm.
Küfretme. Git YouTube'a şimdi S iki G Flex'i yaz, tamam mı güzel kardeşim benim, hadi.
Niye benim adım S iki G ile mi başlıyor?
Hadi git benim, benim ismime bak, hadi YouTube'a git. Benimkine git, benim ismime.
Ya yok bunlar. Şey, sahte, şahit.
TikTok'a bakabilirsin. Bana ne senden?
Ya ağlamayacaksın o zaman.
Bana bak. Yavaş yavaş.
Canı bir.
Biri gitti.
Canı bir.
Gördük.
Watch out!
Gördük TikToker'ı.
Bu gördü, bu gördü.
Ya siktir git, toplasanız kaç kiliniz var lan?
Kafayı nasıl yiyecek iyi bak.
Hay Allah'ım hiçbir
Bak şimdi oraya bakarsa soldan yiyecek. Soldan adam gidiyor.
Sana ne ama?
Sonra sohbet amına koyayım.
Oyun başından beri bak, oyun başından beri insanca oynamaya çalışıyoruz.
Sus lan.
Tamam bak, video kaydındayım, hala da kayıt var elimde. Adam akıllı sohbet ediyoruz. Düşüyorsunuz, salak salak laf atıyorsunuz. Ne gereği var kanka? Ne gereği var? Al bak, o da senin gibi salak işte, bak gördün mü?
Boş konuşuyorlar Konuşmak için konuşma.
Alırsın Mehmet, git bomba at.
Ya sus bir ya.
Maç başından beri laf atan sizsiniz. Size cevap
Lan salak, video çıkartmak için
Ya ne laf atacağız amına sus lan bir.
Aynen aynen aynen.
yapıyorum. Video çıkartmak için yapıyorum. Çıkarttım, Allah razı olsun.
Aynen aynen.
Aynen YouTube'da Seni sırada yapacağım ben size.
Parçalatma. Hayır sen
Hadi bakayım.
Görüşürüz abi.
Hadi kardeşim.
We are number one.
Hadi kardeşim. Hadi. Allah'a emanet. Toplasan üç tane killiniz var. Gerizekalı gerizekalı konuşuyorsunuz. Bakayım kaç kill aldınız? iki, yedi bu almış, şey, altı bu almış, iki bu almış. Aynen, çok güzel oyuncusunuz ya.
Dedi sekiz leş alın. Dedi yedi leş alın insan.
Aynen, ben yine sekiz kill almışım bak. Bir de bu yönden bak.
Sus. Sus.
Gören de ya.
Koyduk mu koyduk.
Ya cezalı.
Gidin lan. Ah ah. İbo abi ne göt ettim ama.
Mehmet lobiye git istek atsana bakayım. Al- alırlarsa beni lobiye çek.
Ne göt ettim ama. Bir şey diyeceğim, ne göt ettim ama.
Ya tamam hadi git lobiye çek beni. Değil mi? <laughs>
Almazlar ki bunlar. Tipini çektiğim. Bu arada kızı şeymiş. Dedektifmiş, haberin olsun.
Hiç gram umurumda değil.
Ama bir sikime yarayamaz. Benim de değil. Bir şey diyeceğim.
Ben, ben ekmeğime bakarım.
Çoğuyu gördün değil mi nasıl göt ettim?
Ben ekmeğime